Şu soruya hemen cevap vereyim. Öncelikle bu videoda sadece Kürtçe dil bilgisi kitapları tavsiye edeceğim. dört tane kitap tavsiye edeceğim. Dördüncüsünü alıp almamak size kalmış. Zaten piyasada kalıp kalmadığını da bilmiyorum. Öncelikle bir tane Kürtçe dil bilgisi kitabınız olsun. Basit olanından başlayın. Kürtçe Öğreniyorum kitabı bunun için idealdir. Bu kitaptan sonra da size tavsiye edeceğim diğer kitap Rêzimana Kurmancî kitabı. Bahoz Baran'a ait. Bu kitap kendi başına aslında tamamen yeter bütün Kürtçenin konularını anlamanız için. Ama şöyle bir durum var ki biz Kürtçeyi unuttuğumuz için büyük oranda önce kendi dilimizi Türkçe üzerinden anlatan bir kitapla başlamak daha iyi olacaktır. Ardından bu Rêzimana Kurmancı'ya geçin. Bundan sonra da Recep Dildar'ın Kürtçe Konuşma Kılavuzu'nu tavsiye edeceğim size. Günlük konuşmaları özellikle bu kitaptan öğrenebilirsiniz, ezberleyebilirsiniz. Bundan sonra da yine kelime haznenizi geliştirmek için Kürtçe öğrenmek çok kolay. Gelek Hêsanê Hînbûna Kurdî kitabını alabilirsiniz. Bunda sekiz bin tane kelime, sekiz bin tane cümle içerisinde kullanılmış. Bu şekilde sizin kullanabileceğiniz çeşitli alanlara dair cümleler öğrenmiş oluyorsunuz. Bunu da bu şekilde tavsiye etmiş olayım. Bu kitapları Lenus Kitap ve Pirtûkfiroş sayfalarından temin edebilirsiniz. İkisini de tanıyorum, güvenilir satıcılar.